Evet, şimdi tam süremiz bitiyor dedik, verdik haberimizi çünkü dünyadan manşetlere bir göz atacağız. Neler konuşuluyor dünyada?
Hoş geldin Süheyla.
Süheyla, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Tabii gözler özellikle Rus basınında, Suudi Arabistan basınında ve birçok dünya gündeminde Cumhurbaşkanı'nın Körfez ülkelerine yapacağı ziyaret.
Bugün gidiyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet, başlamadan yankılarını dünya basınında duymaya başladık.
Evet.
Ben de evet, Kommersant gazetesiyle başlayalım.
Önce Rus basınıyla başlayalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün 3 ülkeyi kapsayan Körfez turuna başlıyor. İlk durağı Suudi Arabistan, ardından Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek.
Arap Emirlikleri'ne.
<laughs> Kommersant gazetesi de demiş ki Erdoğan Körfez'de ortak arıyor yorumunu başlığına atmış ve bu ziyaretin daha çok ekonomik yönüne dikkat çekmiş. Zaten Türk basınında da buna dikkat çekiliyor.
Evet.
200 iş insanı eşlik ediyor Erdoğan'a. Beklenti haliyle büyük. Rus gazetesi de şu ifadeyi kullanmış. Erdoğan'ın Körfez ziyaretinde önceliği yatırım çıkışı nedeniyle zarar gören Türk ekonomisinin restorasyonu, beklentinin 50 milyar doları aşan yatırım çekilmesi olduğu ifade edilmiş. Türkiye'ye böylesi büyük bir yatırım beklentisi var. Rus gazetesinin iddiasını aktardığına göre bu Körfez turundan. Bir başka konuya daha çekmiş Rus gazetesi, bu önemliydi. Geçtiğimiz hafta ne oldu? NATO Liderler Zirvesi'ni gördük. Orada Erdoğan'ın yaptığı müzakereler ve bu müzakerelerden kazanımları, en azından aldığı vaatler çok konuşulmuştu dünya basınında. Şimdi Erdoğan'ın Vilnius'ta rakiplerinden taviz kopardığı o görüşmelerden sonra bu kez Körfez'de yeni bir stratejik oyun kurduğu belirtilmiş ve bu ziyaretin arka planında İran'ın bölgede etkisini artırmak için Arap ülkeleriyle, Körfez ülkeleriyle aktif bir işbirliği, güvenlik stratejisi olduğunu belirtmiş Rusya.
Japonya'nın da Körfez'e ilgisi bayağı bir dikkat çekiyor değil mi?
Bayağı evet.
26 önemli anlaşma gündemde.
Evet.
26 önemli anlaşma, çok büyük bir sayı.
Evet, Suudi Arabistan basını da tabii ki bunu manşetinden görüyor. Nedir detaylar?
Tabii Suudi Arabistan bugün Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı ağırlayacak ama öncesinde Japonya'dan önemli bir misafiri vardı.
Hı hı.
Japonya Başbakanı Kishida oradaydı ve de ilişkileri güçlendirmek için iki ülke aktardığım gibi 26 ekonomi anlaşması imzaladı. Ekonomi anlaşmasına mutabakata vardılar bu konuda. Arap basını, Arab News gazetesi stratejik ortaklık ifadesini kullanmış Japonya ve Suudi Arabistan için ve iki ülke için işbirliğinin, ekonomik işbirliğinin sadece petrolle sınırlı kalmamasının önemi çizildi bu ziyarette. Tabii Suudi Arabistan özellikle ortaklarını artırmak istiyor. Dünyadaki yerini de artırmak istiyor. Son dönemde tabii Kaşıkçı cinayetiyle imajı sarsılan, güvenirliği sarsılan Prens Selman bunun gölgesinden Bir şekilde kurtuldu, çıktı diyelim.
Evet.
Ama şimdi işte dünya sahnesinde ülkesinin rolünü artırmak için zaten de facto olarak ülkenin lideri, babası Kral Selman birçok görevi oğluna, Veliaht Prens'e devretti. O da dikkat çeken adımlar atıyor birçok ülkeyle birlikte.
Şimdi Alman basınından seçtiğim bu gazete genellikle enteresan
Evet.
Fotoğraflar, başlıklar.
başlıklara imza atıyor. Enteresan fotoğraflar kullanıyor. Bugün seçtiğin haber de zaten gazetede.
Evet.
O gazetenin ismini gördüğümüz zaman diyoruz ki zaten hemen evet, bambaşka bir şey var orada.
Bir şey olacak burada. Alman mizahını Alman basınında çok nadir görürsünüz. İngiliz basınında İngiliz mizahının çok güzel örneklerini zevkle okursunuz. Ama bir tek Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesinde ben böyle yaratıcı, esprili şeyler görüyorum. Bir su aygırı görüyorsunuz. Karpuz yiyor, serinliyor. Bu bize neyi anımsatıyor? Avrupa'nın sıcaklardan kavrulmasını.
Evet, şimdi özellikle 17-20 Temmuz'da sıcaklıkların 48 derecelere, 50 derecelere çıkacağı söyleniyor.
Evet. Evet, zaten gazetede demiş ki bir uyardı, sıcak hava dalgasının içindeyiz ve senin de aktardığın gibi sonu da görünmüyor.
İtalyan meteorolog mesela bunu uyardı.
Sürekli yeni rekorlar bekleniyor.
Evet.
Sürekli yeni aşırı sıcaklar hakkında uyarılıyoruz. Şimdi gazetede manşetinde şu ifadeyi kullanmış: havalı kalın, serin kalın ve biz serin kalalım diye düşlerken, bunu arzu ederken bir su aygırına özeneceğimiz hiç aklımıza gelir miydi demek istiyor. Çünkü malum geçen hafta seninle konuşmuştuk Elif. Almanya'da bir sorun var, özellikle Berlin'de. Şimdi havalar sıcak olunca insanlar havuzlara gitmek istiyor, açık havuzlara, ama orada bir şiddet sorunu var.
Evet. Ama
Maço erkeklerin türettiği ve havuzların başında polislerin artmasına yol açan, önlenemeyen sürekli sıcak havalarda havuz başında kavga durumu var.
evet.
Şimdi diyor ki serinlemek için açık havuzlara çok gidemiyoruz. Çünkü yani orada bir güvenlik sorunu var. Bize de bir rüya kalıyor. Bir su aygırı olmak <laughs> hayvanat bahçesinde. Çünkü en azından serin havuzdalar ve karpuz ikramı yapılıyor, soğuk meyve ikramı yapılıyor diye esprili bir yaklaşım.
Evet ama yani <laughs>
<laughs> Keşke bu dünyadaki bu küresel iklimi yaratan, global warming'i yaratan insan eli, hayvanat bahçelerinde yaratan insan eli,
Evet.
evet, keşke hayvanat
Çok doğru bir nokta ifade.
keşke bu canlılar doğal ortamlarında
bahçeleri olmasa.
Evet.
serinleyebilseler, değil mi aslında sormamız gereken esas soru o.
Çok
Yani evet.
Maalesef hayvanat bahçesi gerçeği
güzel bir not düşmüş oldun. İmrenilecek bir şey değil.
dünyada var ve çok üzücü. Masumların ömür boyu hapis yattığı tek yer ve biz buna ortak oluyoruz. Bilet alarak çocuklarımıza sanki başka eğlence kaynağı yokmuş gibi.
Maalesef öyle. Ve hiçbir şekilde de buna bir çözüm bulunamıyor. Yani bu şekilde devam ediyor.
Tabii.
Sen bunu aktarırken hani imrenilecek bir şey olarak söylerken bir yandan da onu düşünüyorum. Yani aslında özgürlüğünü elinden
Evet.
Doğal yaşamını.
alıyorsun. Onun hani özgürlüğü elinden alınmış bir canlıya özenmek imkansız.
Evet. İmkansız.
Yıllarca kobay olarak kullanılan bir maymun.
İmkansız.
İlk defa gökyüzünü gördü mesela.
Evet, değil mi?
Saatte hızı 100 kilometreden bir anda 10 saniye içerisinde çıkan bir çitanın bir parmaklıklar arasında ömür boyu hapis hayatı kurması kadar vahşice bir şey olamaz.
Hapsolması.
Bu çitadan daha vahşice bir şey.
Evet.
Yani o doğal ortamı için mesela avlanıyor ama biz insanoğlu maalesef kendimizi dünyanın hükümdarı olmaya çok alıştık.
Bu da evet insanlığın vahşeti. Biz sanki her şeyin üstündeymişiz gibi maalesef
Maalesef. Evet.
Hayvanat bahçeleri de evet, bu bizim kurduğumuz hiyerarşinin en acı örneği.
algılıyoruz kendimizi. Evet.
Örneği.
Dediklerinize katılıyorum.
Evet.
Hatta aileler belki de çocuklarıyla hayvanat bahçesi etkinliğini düşünmemeli ya da başka bir boyuttan bakmalı.
Bu illa gözümüzle görmemize gerek yok.
Katılıyorum.
Bir sürü profesyonel belgesel çekildi değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi İspanya'da Wimbledon'ın yeni kralı.
20 yaşında.
Evet. 20 yaşında.
İngiltere basını da tabii ki çok enteresan bir maçtı.
Evet.
Şimdi Wimbledon'da şampiyon belli oldu. Carlos Alcaraz. Biz bu ismi çok duyacağız. Çünkü öyle bir ismi devirdi ki, bir efsaneyi devirdi.
7 yıldır değil mi? Daha önceki isim.
Evet, 7 kez şampiyon olan açık tenis turnuvalarında Djokovic'i yendi.
Evet. Ve evet, çok özür diliyorum.
Tabii evet.
Djokovic de şöyle bir şey söylemişti daha önce, işte hani şampiyon olması için çok böyle iyi dememiz için birinci şampiyonu yenmesi lazım dedi ve yendi.
Ve <laughs> yendi. Hem de 20 yaşında, çok genç bir yaşta.
Evet.
İspanyollar çok mutlu çünkü bir İspanyol raket bunu başardı. Alcaraz bunu başardı. İspanyol El Mundo gazetesi diyor ki Wimbledon Alcaraz dönemini başlattı. Bakın Wimbledon'da Djokovic'in finalde en son yenildiği yılı hatırlayalım. 2013. O yıldan beri şampiyon. Zaten çok büyük şampiyonlukları var. Rekor kıran biri Sırp raket çok başarılıydı. Yenilgiyi hiç sevmez. Hatta son dönemde tek erkeklerde teniste çok büyük isimler, deneyimli isimler sahneden çekilirken Djokovic şu pozisyondaydı.
Hırslı.
Genç raketlerin hayallerini ve umutlarını daha başlamadan bitiren biriydi. Böyle olmadı.
Ama şimdi yeşertti Alcaraz.
Evet, Alcaraz da yeşertti bu zaferle, haliyle İspanyol basınında çok fazla manşetlerde hep onu görüyoruz.
Alcaraz. Evet.
İngiliz basını da yine dikkat çekmiş. Tabii ki onların ev sahipliği yaptı. Çok önemli bir tenis turnuvasıydı. Merkez kortun yeni kralı demiş. Wimbledon'ın malum meşhur kortu merkez kort olarak anımsanıyor, hatırlanıyor.
Evet.
Böyle bir benzetme de var. Orada bir de şimdi kral demişken kraliyet ailesiyle ilgili skandallar biter mi? İngiliz basınında bitmez.
Ne oldu?
Yeni bir durum var. Independent gazetesinin ortaya çıkardığı bir mücevher kataloğu yayınlandı kraliyet ailesi tarafından. Hatta yeni de değil, 2008 yılından beri yayınlanan bir katalog. Independent bunu fark ediyor ve o katalogda 40 Irkçı terim görüyor. Irkçı terimden biz daha çok zenci ifadesini kastediyoruz.
Hmm.
Negro olarak yabancı dillerde kullanılıyor. N-word diyorlar hatta. Negro kelimesini bile kullanmıyorlar uzun uzun. Çünkü aşağılayıcı bir terim, ırkçı bir terim olarak kabul ediliyor.
Evet.
Ve mücevherleri tanıtırken bu ırkçı terimin 40 kez kullanıldığı görülüyor. Ne oldu? Independent bunu ortaya çıkarınca o katalog bir anda internet sitesinden kaldırıldı. Ama işte kraliyet ailesinin ırkçı geçmişi, ırkçı dili yeniden tartışmaya açıldı. Ki biz daha önce de bu ırkçılık suçlamalarını duymuştuk.
Tabii yani bir sömürgede bir dünya lideri olan bir ülkeden bahsediyoruz tabii ki.
Malum. Evet. Ki kendi ailesi içinde bile ırkçılık yapmakla itham edilen
Tabii.
Evet.
bir aile. Sussex Düşesi Meghan Markle ne demişti? Oğlu Prens Archie doğmadan önce kraliyet ailesinden adı açıklanmayan bir üyenin ne kadar koyu alabileceği teni Prens Archie'nin yönünde endişeleri olduğunu dile getirmişti. Kraliyet ailesi bunu yalanlasa da bu işte iz kalmıştı.
Evet.
Yani evet, zaten öyle olur.
Ve geçelim Jane Birkin'in
Evet.
Değil mi?
hayatını kaybetmesine.
Değişmez pek.
Şimdi İngiltere'de o şeyde az önce aktardığın gazetede manşet üstü cümleye baktığımız zaman da
Evet.
Evet.
aslında ne kadar acımasız manşetler atılmıştı. Halbuki ne kadar yetenekli, ne kadar güzel ve ne kadar da özgür bir kadından bahsediyorduk.
Özgür bir kadın anahtar kelime.
Aynen.
Gerçekten Jane Birkin İngiliz aslında. Birçok kişi onu Fransız sanıyor ama İngiliz. Uzun yıllar Fransa'da yaşadı. Tabii ki bunda hayatının, aşkının önemi, etkisi çok büyüktü. Liberasyon Jane olmadan, Jane'siz manşetiyle çıkmış ve şunu sorgulamış. Yani 60'lardan bugüne hep gündemdeydi, hep ilgi onun üzerindeydi. Mıknatıs gibi çekiyordu televizyondan sinemaya her yere kadar. Bunun sırrı neydi diye soruyor Liberasyon'un yazarı ve tek cevabı var. O özgür bir ruhtu. Ruhu asla kilitli değildi. O nedenle biz onu çok sevdik. <laughs>
Evet.
Süheyla, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.